Merhaba arkadaşlar, ben Uluç. Bugün size Stephen Hawking, Hawking'in hayatını anlatacağım. Stephen Hawking. Stephen Hawking, Galileo'nun üç yüzüncü ölüm yıldönümü yani o sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk iki tarihinde doğmuştur. Kahramanımız bir yirmi bir yaşında A L S hastası, yani iki üç yıl sonra ölebileceği bir hastalıktır. Stephen Hawking öleceğini anlamış ve Intel şirketinin anlaşmış sandalye tasarımlarını verip sandalyesini almıştır. Stephen Hawking bunun gibi kitaplar çıkarmıştır. Stephen Hawking, Albert Einstein'ın yüz otuz dokuzuncu doğum, doğum günü yani on sekiz Mart iki bin on sekiz tarihinde vefat etmiştir. Arkadaşlar, ben bu linki videonun açıklama kısmına koyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.